Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şükrü Güvenek. Bugün iki bin yirmi üçün ilk, ilk günlerinden sizlerle beraber video çekimine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün ilk iki bin yirmi üçün ilk suyunu verdik. Şimdi onu sizlerle göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalımıza abone olursanız, yorum like yaparsanız sevinirim. iki bin yirmi üçün ilk suyunu verdik. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi üç. Sulamış olduğumuz tarla haşhaş tarlamız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Haşhaşlarımız çıktı. Ama ve lakin Afyon'a hala bulunduğumuz bölgeye kar yağmadığı için aşırı kuraklıktan dolayı bir sulama kararı aldık. Yalandan altını şey yapacak kadar, ıslatacak kadar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Haşhaşlarımız güzel çıktı aslında ama şu an yedi Ocak Afyon'da normalde şu anda yerde kar olması gerekiyor ama havamız günlük güneşli arkadaşlar. Mevsimler değişmeye başladı artık. Dua edelim de yağmur veya kar yağsın. Yoksa susuz kurak bir dönem geçireceğiz bu sene. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, ne kadar hesap yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın, nasibiniz kadar yiyorsunuz. Allah olmasını istemediği sürece olmaz. Ocak ayında günlük güneşlik hava çok değişik yani. Kötü bir durum aslında. Evet arkadaşlar, kepçemize bir toprak attıydık. Şimdi onu döküp geleceğim.
Hadi uzaklaş.
İşlem başarılı mı canım?
Başarılı.
Bu şu an tutulur bak. Bu an tutulmaz. Şu an tutulur. Evet arkadaşlar, pulluğumuzu buraya getirdik kepçenin ağzıyla. Kepçemiz iyi iş yapıyor böyle şeyler için. Pulluğumuzu aslında oraya şey için sökmüştüm. Şurayı kırmışız arkadaşlar. Şurada belli oluyor mu bilmiyorum ama şurada bir çatlaklık var. Hatta bayağı kırık. Şuralarına sprey sıktım şey. Pas sökücü. Pas sökücü söktüm. Oraları sökeceğim artık. Sökmeden kaynatacaktık da söküp kaynatalım dedik. Tabi eski o ne de olsa gul yapısı. Bu sene bayağı işimizi bu, bu sene bayağı işimizi gördü aslında da. Bunlar da dışarıda kalıyor arkadaşlar. Bir içeri uçak iyi olacak. Evet, videomuza devam edelim arkadaşlar. Videomuzdaki asıl amaç haşhaşları suluyorduk. Haşhaşları arkadaşlar ektik. Bayağı güzel çıktı işte dediğim gibi. Şimdi şunlar çıkan haşhaşlar şey oluyor. Soğuktan zarar görebilir. Hatta bir kısmı da belki de ölebilir, belli değil.
Bir sulayalım dedik. Kar, yağmur yağmıyor, kar yağmıyor. Altında toprağın altı iyice kurudu. O yüzden sulamakta biraz fayda var dedik. Bir buçuk saat suluyoruz. iki bin yirmi üçün ilk suyunu vermiş olduk arkadaşlar. Böylelikle. Bu ilk yer. Tabi böyle daha otuza kadar falan tarla var. Allah'ın izniyle bunları yetiştirebilirsek. Ama bu sene arkadaşlar yağmurlar, karlar olmadığı için çiftçinin işi zor. İnşallah güzel yağmur, karlar yağar. Afyon'da hiç yok şu anda. Hiç kar yağmadı diyebilirim. Yağmur da bayağı uzun zamandır yağmıyor. Yeraltı suları olan çekilmeye başladı. İnsanoğlu zor şartları geçirecek. Susuzluk yaşayabilir. Böyle giderse. Normalde geçen sene falan bu zamanlar kar, kar vardı. Tabi Allah her şeyin en iyisini bilir. Hakkımıza hayırlısı olsun. Arkadaşlarımızın çıkan da var, çıkmayan da var arkadaşlar. Soğuktan büyük kısmı ölür diye düşünüyorum. Yani böyle gider soğuklar ölür. Çok aşırı soğuk oluyor. Kar yağmıyor ama aşırı soğuklar geliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. İzleyip beğenirseniz sevinirim. Kanala yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız. Şimdiden iyi günler herkese. İyi günler, iyi işler diliyorum. Evet arkadaşlar, diğer tarlaya suyu tuttuk. Burada bütün hatlar yayılı aynısı gibi. Şu tarafa verdim suyu. Dönenle dönmeyenle bakacağız. Buranın haşhaşı da güzel bir şekilde çıkmış. Ama tabii ki maalesef susuz olduğu için, toprağın altında yani bir nem olmadığı için tekrardan sulama gereği duyduk. Burada kuyumuz var arkadaşlar, sondaj. Buranın kuyu var da su olmadığı için tabanında. Yani su yok kuyuda, o yüzden kapalı. Burayı da sulayalım dedik. Akşamlar çok soğuk oluyor arkadaşlar. Eksi bilmiyorum, eksi onlara falan düşüyor galiba. Bakmadım hava durumuna da galiba eksi on falan oluyor. O yüzden çok soğuk olduğu için bunların ölme riski yüksek. Haşhaşlar. Yani ölmesin diye hem biraz sulayalım. Normalde kar yağsa bu kadar şey yapmaz hani, ölmez ama don vurduğu için ölme riski büyük oluyor yani.
Yani biz belki bunu biraz daha erken ekseydik belki don, don da etkilemezdi ama erken ekemediğimiz için o yüzden oldu. Burada patates tarlasıydı biliyorsunuz videolardan. Patates tarlası olduğu için burayı biraz patatesi kaldırmamız uzun sürdü. Üzerinde kabak falan vardı. O yüzden dolayı biraz ekimde geç kaldık. Evet, dönmeyen yok arkadaşlar. Dönenle dönmeyenle baktım şimdi. Şöyle göstereyim. Şu onlar, şu gösterdiklerim haşhaş arkadaşlar. Bu haşhaşın da serüvenini sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olmayı unutmayınız.